Ne olur gitme. Sana güvenmiyorum. Hepinize merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi önümde birkaç tane paket var. İnternetten birkaç tane sipariş vermiştim. Bekliyordum. Uzun süredir bekliyordum aslında. Mutluyum çünkü bugün geldi. Ben de sizinle ve Paşa ile birlikte açmaya karar verdim. Paşa benden daha hevesli, fark ettiyseniz. Hemen inip burnunu sürtmeye gidiyor. Hadi git. Nereye gidiyorsun? Sen seç ilkini. Hadi. Sandalye mi? Paşa, ama kargo seçmen gerekiyordu. Yanıma gel. Hadi. <laughs> Yanıma gel. Gelme. Bugün sizinle paketleri açıyoruz. Önce hangisinden başlamalıyım? Bir fikriniz var mı? Ne, ne geldiğini hatırlamıyorum bu arada. Ya gel birkaçı çünkü yok daha. Hadi bismillah. Kurabiye mi sipariş ettim ben? Neden kurabiye gibi kokuyor? Bak ne çıktı. Ay pardon. <laughs> Şimdi dinleyin. Kargo yerine keşke bana şunlar, şunlardan bile gönderseler aşırı mutlu olurum var ya. Oturup bütün gün patlatabilirim. De bunu nasıl açacağım ya ben? Açtım, sağ ol. Gerek kalmadı. <laughs> Çok iyi paketlemişler. Sana bir şey diyeyim mi? Şundan dolu gönderseler daha mutlu olurdum. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Ne olabilir değil mi böyle ufak ufak? Bakın! Aşırı tatlı değil mi? Bunlar mini fosforlu kalemler. Ben bunları aslında aşırı beğenmiştim. Tam olarak ne olduğunu bilmiyordum. Çok büyük gözüküyordu. Ama çok ufaklarmış. Bunları aslında öyle bir şeyim için almadım. Çok hoşuma gittiği için aldım. Normalde ne bileyim resim çizmek için falan kalemler alırım çoğunlukla. Bakayım kaç tane oluyor? Altı tane. Aa, hepsi çok tatlı. Bak bu gülüyor. Turuncu. Böyle bir ucu var. Çok ufak ama çok tatlı. Kulakları falan var. Turuncu gülüyor. Sarı bıkmış hayattan. Öyle bir bakıyor ki. Fosforlu sarı. Aa çok güzel. <laughs> Ben bunların bu kadar küçük olduğunu planlamamıştım. Ama çok tatlı. Aşırı tatlı. Çok hoşuma gitti şu an. Sanırım adı şey diye geçiyordu. Kapsül. Neydi? Fosforlu kalem. Öyle biliyorum. Almak isterseniz. Bu <laughs> bana benziyor diye çıkar. Çok tatlı. En sevdiğim galiba bu olacak. Mor. Bu da üzgün. Neden üzgünsün? Bu da şaşırmış. Böyle böyle çok tatlılar. Ufak ufak altı tane.
Ah, o değil, paketi daha tatlı. Paketi çok güzel.
Süheyla'cığım, kargolarını mı açıyorsun?
Hmm. Evet. Sana ne aldığımı söylememiştim değil mi? Ne aldığımı bilmek ister misin? Fosforlu kalem aldım. Şu anda da onları dizmeye çalıştım, dizemedim.
Şimdi fosforlu kalem de onlar çok küçük ama.
Ya işte bak, normalde büyüğünü bulabilirdim. Ama bunlar çok ufak ve şirin diye hani almak istedim.
Hı hı.
Baksana. Çok tatlılar.
Evet, gayet güzel görünüyorlar.
Yani hoş. Bazı oluyor ya, hobi için kalem biriktirme. Şimdi neyden devam edeyim? Önümde çanta var. Ondan da bakın. Aa! Üstünde Hogwarts yazan bir ve baskısı olan bir çanta. Ah!
Evet. Babası paketini açmış ama.
Olsun. Benim çok hoşuma gitti. Paketine gerek yok bence. Çok tatlı.
Harry Potter hayranı.
Evet. Şeyleri daha bağlı değil. Bunları bağlamamışlar. Ben büyük ihtimal onları ayarlayacağım kendime göre. Burada ufak bir şey var. Cebi var, bir de tek bölmeli. Yani istediğiniz yere giderken kullanmalık. Okula değil de pek.
Evet. Defter.
<laughs> Öyle söyleyince tabii ki de hevesi olmuyor. Senin buna demen gerek... Wow! Gryffindor defteri demen gerekiyordu. Düz mü tutuyorum?
Evet arkadaşlar, bu benim için, benim için normal bir defter ama Süheyla için çok şey ifade ediyor.
Aa, çok tatlı.
Çünkü Harry Potter serilerinden, e, bir şeye ait galiba.
Benim için çok şey ifade ediyor.
Dün onu, e, nereden almıştık Süheyla onu?
Ben ne bileyim.
O internetten gelmedi. Dün aldık onu. E, kitapçının adı neydi?
D N A.
Evet, D N R'dan aldık Süheyla'ya onu.
Evet.
Sınırlı sayıda birkaç tane kalmıştı.
Aa, çok güzel.
Hem tuttuğu takım hem de evet, Harry Potter neydi üzerindeki?
Galatasaray. Hogwarts. Ay o ne Hogwarts? Gryffindor.
Gryffindor'u.
Karıştı. Şey, çizgili defter ama kapağı çok güzel. Bak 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 şimdi. Çok hoşuma gitti.
Benim için de aslında yani hayranlar için çok şey ifade ediyor.
<laughs> Ya bak mesela şöyle düşün. Sevdiğin bir dizi vardır, anladın mı?
Hı hı.
Onu o kadar çok seversin ki karakterler sanki içinde yaşıyormuş gibi hissedersin. Gerçek gibi. Bir doğaüstü bir dizi ya da film, ne bileyim.
Evet. Hı hı.
Aşırı hayranlık duyarsın. Onunla alakalı bir şey elinde olunca da çok mutlu oluyor insan.
Ha.
Aa, çok güzel. Tamam, artık geçebilirim. Şimdi hangilerini açtım? Keşke şundan gönderseniz. Birazcık. Şimdi büyükler var. Bunun ve bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Çok sürpriz olacak ama bu ayakkabı. Belli zaten.
Evet, babasının hediyesi.
Evet. İlk girip görmek gibi bir şey bu yani herhalde. Direkt benimle alakalı.
Evet, onları kendi beğendi. Az.
Sence nasıl bir şey?
Şimdi şöyle bir durum var. Bence nasıl bir şey? Ben beğendiğim için bence güzel bir şey. <laughs>
Ben beğenmesem almazdık yani canım.
Tabii ki almazdım. <laughs> Sen beğenmediğin şeyi ben sana niye alayım?
<laughs> Bir.
Arkadaşlar Süheyla'ya dün onları ben beğendim. Hiç uğraşmadan direkt girişten ben beğendim.
Çok beğendim nedense.
Süheyla da beğendi. Ve babası ona aldı. Çok da öyle pahalı bir şey değil. Filo'dan aldık. Gayet uygun bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet ve çok tatlı.
Evet, Süheyla bu tür ayakkabıları çok seviyor. Çünkü çok rahat olduğunu düşünüyor.
Sağ sol. Ben mesela şöyle söyleyeyim, bağcık bağlamam. Boğazsız ayakkabıda ayağınızdan çıkar bağcık bağlamazsınız. Ama ben bağcığı bunda bağlamadığım zaman çıkmıyor.
Hı hı.
Alıştım artık. Şuraları tüylü, aşırı hoş. Bayağı kalın. Ve rengi de çok iyi ya. Ben bunu neyle giyeceğim bu arada? Yeşil bu.
Senin montun da yeşil.
<laughs> Ben beğendim. Kışın.
Evet.
Ha, doğru.
Yani montunla birlikte giyebilirsin.
Zaten bota benziyor.
Siyahla.
Benimki otuz yedi numara bu arada.
Kahverengiyle giyebilirsin. Bıçak vermemi ister misin?
Ne konu?
Önündeki paketler için senin bir açıcı bir şeye ihtiyacın var. Ve ben makası bulamadım.
Benim odamda var.
Senin odanı karıştırıp bulamam şu an. Kendin getirmen lazımdı. Evet, evet, evet.
Hazır mıyız? Acaba içlerinde ne var?
Hazırız. Hazırız. Şu an arkadaşlar biz bazı parçalar sipariş verdik Süheyla abisiyle birlikte ama bunların içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Hemen
Çünkü üzerlerinde yazmıyor ne olduğu.
sadece abimin ismi yazıyor.
Evet. Hangi parçaların geldiğini bilmiyoruz. Çünkü sadece bir bölümü geldi. Biz de onları bugün açmak istedik sizinle birlikte. Bakalım onların içinde hangi siparişlerimiz var. Yani daha doğrusu Süheyla'nın hangi siparişleri?
Paket içinde paket.
Bunlar Süheyla'nın tercihi. Nurettin'le ikisi birlikte verdi bu siparişleri.
Paşa, senin burada olup bana yardım etmen gerekiyordu. Gagana ihtiyacım var. Normalde çok işe yarıyor.
Başta çok meraklıydı ama paket açılmaya gelince kaçtı.
Arda arda bir sürü...
İçinde de hediye paketi var Süheyla.
Neden hediye paketi? Ay, yılbaşı yaklaşıyor. Belki ondandır.
Evet, olabilir. O yüzden mi böyle paketlediler?
Yakın geldi sanki. Açıl.
Normalde bu şekilde çok paketlenmez arkadaşlar. Yani.
Hazır mısın? <laughs> Bir sürü bant var açmam gereken.
Naylonu yere koyabilirsin poşetini.
Yırtış şeklim hunharca.
Evet.
Şimdi. Neden bu kadar zor paket açılımı? Keşke şey olarak gönderseler böyle kutuda. Çok mutlu olurdum. Hazır mısın? Bu ikimiz için de mükemmel bir şey.
Hazırım. Hadi.
Hadi.
Benim için nasıl mükemmel?
Ben bunu ikimize aldım çünkü.
Hadi ciddi.
<laughs> Çıkaramıyorum.
Ne aldın? İkimize ne olabilir? Ne olabilir?
Bunun tersi düzü neresi?
Tadam! <laughs> Evet.
Puzzle. Evet. Arkadaşlar Süheyla ve ben puzzle yapmaya bayılıyoruz.
Aşırı bayılıyoruz.
Bir önceki puzzle'ı soranlar, bir önceki puzzle tabii ki de bitti yukarıda. Bu defa iki bin parça aldık ve bir harita.
Nereye sığdıracaksak. Ben bunu, annem dedi ki diğerini çok karışık aldığım için çok şikayet et. Ben de gidip daha karışığını buldum.
Evet, daha çok uğraşacağız.
<laughs> Neden moralimi bozuyorsun?
<laughs> Olsun olsun, uğraşmak iyidir.
Ama aşırı güzel yaptıktan sonra bayılıyorsunuz.
Sevdim.
Hani diyorsunuz ki iyi ki üç hafta vermişim. E bunda bir paket daha var ya. Bir naylon daha.
O kendi paketi artık.
Yok yok, cidden üstünde fazladan bir paket daha var. Naylon. Altında kendi kutusu var.
O normal yani.
Tamam. Tamam, burada durabilirsin.
Son kutuda mıyız?
Ay bu ne?
Onda ne olabilir?
Hatırlamıyorum ki.
Abinle sen verdin siparişi. Nasıl hatırlamıyorsun?
Ben daha dün akşam ne yaptım hatırlamıyorum. Sorduğun soru mu?
<laughs> Doğru.
Ne yapayım? İçinde ay bir şey varsa yanlışlıkla delmeyeyim. Üzülürüm.
Puzzle'ı kenara koy istersen, açman daha kolay olsun.
Şöyle yapayım.
Tamam.
Önüme alayım.
Dikkat et, elini kesme.
Tamam. Koronada. Çok yaşa. <laughs>
Hep beraber. Koronalı değil, bahçeli uğraştığım için.
Toza dumana.
Evet, Süheyla gibi ben de hassasım arkadaşlar. Ee, tozu aldığım zaman hapşırıyorum. Allah'a şükür henüz korona yak gelmedi bize.
Bir kutu daha.
İnşallah gelmez. Evet.
Bir kutumuz daha var içinde.
Nasıl? Çift kutu mu?
O çene.
Kırılacak bir şey falan değil değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ha.
Aha içinde.
O muydu? Bir küçücük kutu var.
İki, içinde bir tane daha var. <laughs> Ne oluyoruz? Bu ne ki? Ha! Masa toplayıcımız. Benim deyimimle.
Çekmece. Çekmece?
<laughs> Çekmece. <laughs>
Çekmece mi aldın?
Evet.
<laughs> Makyaj şeyi mi? Çekmecesi mi?
Şey olur ya. Açıklayabilir miyim lütfen?
Tamam.
Annem diyecek ki sen makyaj yapmıyorsun, makyaj çekmecesi ne alaka? Masadaki kalemleri toplamak için ya da ne bileyim kağıt, o sen bulamıyorsun ya odamdaki hiçbir şeyi.
Ha.
Çekmecelerde ne bileyim orada burada kalem bulundurmaksa hepsini bunun içine atacağım. Ve bundan bir tane değil, iki tane daha var içinde. Hatırladım. Önce bunu açayım mı bence? Çünkü kutular birikecek.
Aç da görelim bir nasıl bir şeymiş.
Evet. Aa! Yeter kutu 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 be. Ne çekiyoruz bu kutulardan? Buna yalnız ters çevirmem gerekecek ya da dur bakayım. Okey. Bak şimdi. Cam ya da kalın plastik.
Bak çok tatlı. İçini gösteriyor.
Hmm.
Aradığını kolayca bulabiliyorsun ve bir sürü çekmecesi var.
Evet, masan için bayağı bir toplayıcı olacak o.
Evet.
Şey olabilir, evet, evet.
Kapatabilirsin.
Sen onu takıların içinde kullanabilirsin aslında.
İşte bunun aynısından büyük ihtimal bir tane daha ve bir de şey var. Kalem koyucu. O yüzden bunu almıştım, hatırladım.
Hmm. Evet.
Bak şimdi.
Arkadaşlar, evet gerçekten yararlı bir şey. Masasının üzerindeki ufak parçalar için çok iyi. Kalemleri için ya da dediğimiz gibi takı malzemeleri için çok iyi. Çıkarabilirse kutusundan.
Şunu kesebilir miyim? Çünkü çıkmıyor, yapışmış gibi.
Kesebilirsin. Kutuları atmamaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Güvercin baktığımız için her ay.
Evet, sürekli güvercin burada müstakil olduğu için arkadaşlar güvercinler düştüğü zaman onları iyileştirip gönderiyoruz.
Bizim görevimiz çünkü.
Onlar için de bir kutu gerekiyor. Çünkü bırakamıyorsun her yere. O yüzden kutuları atmıyoruz. Bir kenarda biriktirip e, güvercinler için saklıyoruz.
Ya da abim kertenkele avlarsa. Bu bütün paket.
Yırt bence. Yırtmayınca çıkaramayacak.
Şey şey şunun gibi tek çıkmayacak ikisi. Bütün çıkacak.
Nasıl yani?
Bütün paketler işte. Bak şimdi bu daha büyük bir paket.
Hmm.
Gördün mü?
Ha. Üstü farklı galiba. Gösterir misin bize dışını?
Bak. Bunda dedim ya üstünde kalem kısmı var. Yani bir nevi ruj, ne bileyim bakım şeyi koymak için.
Oo, evet evet arkadaşlar çok kullanışlı bir şey bu bence. Makyaj yapanlar için.
Bu arada beklediğimden daha sağlam geldi. Bence gayet iyi. Almak isterseniz cidden sağlam ve öyle göründüğü gibi hafif bir şey değil.
Bence de çok iyi.
Ağır. Bayağı ağır.
Yani istersen sen onun bir bölümünü masanda bir bölümünü de takı şey olarak kullanabilirsin.
O yüzden çok aldım.
Çok kullanışlı bence.
Kutu. Kutu açmak artık kabus gibi.
Poşetiyle tut kaldır. Üst parçası.
Bu kadar.
Resimde gördüğümüz kadarıyla üst parçası o.
Bu kadar.
Hadi.
Boş. <laughs> Kurabiye gibi kokuyor bunlar. Of, benim burnuma bugün neler. Bak.
Evet. Bayağı kullanışlı.
Evet, ve buraya direkt oturuyor bu arada. Çok iyi. Ah! Bak şimdi. Çok tatlı. Hazır mısın?
Evet.
Bunu bunun için aldım. Çok iyi değil mi?
İyi. Masanı toplayacağı garanti.
Ya benim o döküntülü yeri bence gayet de toplar yani. Şimdi hayda bire halledeceğim. Sakin olun.
Evet. Diğer parça gibi o da.
Burası full kağıt oldu. Neyse halledeceğiz.
Hmm, farklı mı? Hı hı.
Evet. Dediğim gibi bir kısmını şey için, takıların için kullan.
Bunu
Bir kısmını da masanda kullan.
şöyle ters tutuyormuşum.
Koysana üst üste biraz.
Niye bana kimse bir şey söylemedi? <laughs>
Hmm.
Bak direkt oturuyor üstüne, çok iyi.
Bu şekilde arkadaşlar.
Ve büyük de yani. Her şeyi alır.
Aynen. Bayağı bir e, döküntü toparlar. Çok iyi.
Annem demişti ki senin makyaj malzemen yok, ne yapacaksın bunu? İşte döküntüden kurtulmak için.
Evet ama ben bunu sipariş vereceğini düşünmemiştim açıkçası.
Ama
Arkadaşlar Süheyla bana bazı şeyler gösterdi. Şunu şunu sipariş vereyim. Ben de dedim ki işine yarayabilecek şeyleri sipariş ver. İşine yaramayan şeyleri sipariş verme dedim.
evet.
Sonrasında o gösterdiği bir sürü şeyden bazılarını abisiyle birlikte sipariş verdi ve ben görmedim neyi sipariş verdiğini. Bugün Süheyla ile birlikte gördüm. Bu kullanışlı bir şey bence. İşine yarar Süheyla'nın.
Çatlak mı? Yok.
Evet.
Yok, tamam, sakin ol.
Puzzle'ı da artık beraber yaparız.
Onun için aldım. <laughs> Çok iyi değil mi?
Hı hı.
Evet. Sizinle birlikte gördüğünüz gibi birkaç tanecik kargomu açmış bulunmaktayım. Eğer böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız, kargo serilerinin benimle, benimle birlikte açmak istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize bunu belirtebilirsiniz. Eğer beğenimiz yüksek olursa ikinci kısmı gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.